Ali, okuldaki derslerden vakit bulup açık öğretim derslerime çalışamıyorum.
Haklısın Meltem. Ben de aynı problemi yaşadım. Ama sana harika bir haberim var. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi çok kullanışlı bir uygulama geliştirmiş. İstediğin dersi istediğin zaman sesli olarak dinleme imkanı sunuyor. Böylece yolculuktayken, spor yaparken, yemek yaparken, kısacası her zaman kullanabilirsin.
Nasıl yani?
Adı Anabilge. Uygulamaya anabilge nokta anadolu nokta edu nokta tr adresinden ulaşıp indirebilirsin. Mobil cihazlarda ve bilgisayarlarda rahatlıkla kullanabilirsin. İstediğin ders, konu, resim, soru, özet kitapta bulunan her şeye nedir, kim, nerede, ne zaman soruları ile sorgulama yapabilirsin. Şimdi sana gösterebilirim istersen.
Tabii ki isterim.
İşlemci nedir?
Bilgisayarlarda verinin çoğunun işlendiği donanım işlemcidir. İşlemci, bilgisayarın beyni olarak düşünülebilir. İşlemcinin gücü arttıkça bilgisayar daha hızlı çalışır. Bilgisayar yazılımının yönergeleri işlemci tarafından yerine getirilir. Bunlar aritmetik, mantıksal, kontrol ve girdi çıktı yönergeleri, komutları olabilir.
Temel Bilgi Teknolojileri bir kitabını aç. Ünite ikiyi aç.
Sözcük işlemciler.
Sayfa yirmi ikiyi oku.
Bu üniteyi tamamladıktan sonra sözcük işlemcilerin gelişimini açıklayabilecek, güncel metin düzenleyicilerine ve sözcük işlemcilerine örnekleştirebileceksiniz.
Facebook ne zaman kuruldu?
iki bin dört yılında Harvard Üniversitesi öğrencisi Mark Zuckerberg tarafından kurulan Facebook, öncelikle Harvard öğrencilerinin kullanımı için oluşturulmuş fakat kısa zamanda diğer üniversiteler ve okulları bünyesine katarak iki bin altı yılında dünyanın herhangi bir yerinde e-posta adresi olan herkesin üye olabileceği bir platform haline gelmiştir.
Gerçekten çok kullanışlı bir uygulamaymış. Eve gidince indirip kullanmaya başlayacağım. Böylece derslerime daha kolay çalışma imkanım olacak. Teşekkürler Anabilge.